Bu kral güzel ve tek kızıyla dilenci bile olsa herhangi erkekle evlendirmeye hazırdı. Ancak kralın bir şartı vardı. Sarayında asılı duran büyük bir hayvan derisi vardı. Bu derinin hangi hayvana ait olduğunu kim bilirse prensesle evlenecekti. Önce kırk yaşında bir prens geldi. Prenses onu gördüğüne sevinmedi ama babasının karşısında çaresizdi. Prens deriye yakından baktı, inceledi ve bu bir su aygırı derisi dedi. Prenses gergin bir şekilde babasına baktı ama babası yanlış cevap dedi. Prenses rahatlamıştı. Sonra başka bir prens geldi. Tüm hayvanları tanıyan bu prens deriyi dikkatle inceledi, dokundu ve majesteleri bu bir yaban domuzu derisi dedi. Ama kral bu cevabı da reddetti. Ardından yakışıklı genç bir prens geldi. Onu görünce prenses çok mutlu oldu ve babasına bu prensle evlenmek istiyorum. Lütfen cevabı yanlış olsa bile yalan söyle dedi. Ama kral sözünün eri bir adamdı. Genç prens deriye baktı ve bu dev bir canavarın derisi olabilir dedi. Ne yazık ki o da yanılmıştı. Prensesin kalbi kırılmıştı. Sonunda uzun boylu et yiyen bir canavar saraya girdi. Herkes panikledi. Prenses dehşet içindeydi. Muhafızlar onu yakaladı ama kral cevap herkese açık. Herkes gelip tahmin edebilir dedi. Canavar et yediği için hayvanların tüm detaylarını biliyordu. Sadece deriyi kokladı ve bu bir pire canavarının derisi dedi. Korkmuş prenses babasına baktı. Kral şoka uğramıştı. Derin bir pişmanlık duyuyordu. Prenses ağlayarak dışarı koştu ama canavar doğru cevabı vermişti. Kralın çocukluğundan beri evcil bir canavarı vardı. Zamanla çok büyümüştü. Bir gün hastalandı ve öldü. O deri o canavarın derisiydi. Ertesi gün canavar prensesi almaya geldi. Prenses çok korkuyordu ama bir şey yapamıyordu. Çünkü canavar artık kocasıydı. Onu ormandaki evine götürdü ama prenses yorgunluktan bayıldı. Canavar yanına gitti ve onu kaldırmaya çalıştı ama prenses artık yürüyemiyordu. Bunun üzerine ona omzuna oturmasını söyledi. Onu omzunda taşıyarak sarp ve yüksek bir dağa tırmandı. Çünkü o uçurumun tepesinde yaşıyordu. Prenses evini görünce korktu. Ev sadece kemiklerle doluydu. Çünkü canavar et yiyordu. Artık prensesin hayatı yaşayan bir cehenneme dönmüştü.